Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm 9. sınıflara selam olsun hocam. Biliyorsunuz 3-4 gün önce bir prova atmıştık. 9. sınıf 1. yazılı provası. Şimdi arkadaşlar yine 2. dönemin ilk yazılısı için harika bir prova daha hazırladım. İkinci provayla karşınızdayım. Arkamıza şöyle bir yaslanalım. Yalnız kazanımları temel aldığım bambaşka tertemiz bir yazılı provasıyla daha karşınızdayım. İkisini şöyle topladığınız zaman artık bir zahmet. Soru kaçırma ihtimaliniz tamamen ortadan kalkacak. E o zaman vakit kaybediyoruz. Haydi gelsin hocam videomuz gelsin. Evet, ekranda hocam kağıdımız, hemen kalemimizi seçtik. 9. sınıf doğru hocam. 2. dönem 1. yazılı çok doğru. Türk Dili ve Edebiyat dersi evet doğru dersteyiz. MEB Türkiye geneli doğru. Ortak sınav provası 2. Öyle böyle bir prova değil. Allah aşkına arkana bir yaslan hocam. Bir bismillah diyelim. Adam akıllı başlayalım. Her taraf yemyeşilken hatta arkamızda şöyle bir yeşili çevirelim hocam. Her taraf bir yeşillensin yoksa tadı çıkmaz. Evet tamamdır. Şimdi yemyeşil olduk hocam. Haydi başlayalım tertemiz ilk soruyla. Bu parçadaki çatışmayı hangi yapı unsuru desteklemektedir diyor arkadaşlar. İnanılmaz bir soru bu. İnanılmaz bir soru kalıbı bu. Şimdi çatışma 9. sınıf 10. sınıf kazanımı arkadaşlar. Hem 9'da var hem 10'da var. Yapı unsuru derken hocam neyi kastediyorsunuz? İşte yer, zaman, mekan değil mi? Yerle mekan genelde aynı anlamda kullansak da değil mi? Ufak ufak farkları var ama yer, zaman, mekan, işte kişiler, olay örgüsü değil mi? Olay örgüsü, bunların tamamı yapı unsuru olarak geçer. Önce bu metindeki çatışmayı bulalım. Artık siz çatışmayı biliyorsunuz. Çatışma demek ikilem demek. İkilem, arada kalma demek. Ya günlük hayatında siz de fazlaca yaşamıyor musunuz? Mesela hocam yarın sınav var ama valla ya bir tane de film var onu da izlemek istiyorum ama ya da yarın sınav var hocam ama valla yani maç da varmış akşam. Ya nasıl yapsam, maçı izlesem 2-3 saatim gidecek. Al sana ikilem işte. Olmamalı tabii, böyle bir şey arasında kalmamalıyız ama maç bizi almamalı ama aldı abi, gönlümüzü aldı gitti, aradayız yani. İşte bu ikilem. Siz sınava mı hazırlanalım yoksa maçı mı izleyelim hocam? İkilem arasındasınız. Yani siz şu an bir çatışma yaşıyorsunuz. Hadi bakalım burada ne olacak? Ödevlerini bitirir bitirmez oyunun başına geçmek istiyordu. Benzer benzer bir örnek değil mi? Annesi biraz sıcak baksa da babasından onay almak istiyordu. Saat gittikçe ilerledi. Babası bir an önce gelse iyi olacaktı. Hava kararıyordu. Yarın sınavı da vardı ama oyunda oynamak istiyordu. Babası gelirdi ama bir türlü gelmedi. Süper. Şimdi buradaki ikilemle arkadaşlar bu parçadaki çatışma derslerim ve oyun oynama arkadaşlar. Lütfen dikkat. Yani bir tarafta ödevleri var. Bitirir bitmez oyuna başlamak istiyorum. Babası da gelmedi. Ondan da bir izin alsa da ödevlerini öyle yapıp başlasa. Yani bir tarafta ödevler var, dersleri var. Bir taraftaysa oyun oynama isteği. İşte çatışma tam anlamıyla bu. Buraya kadar her şey yolunda. Hocam vallahi çatışmayı biz çok iyi anladık. Tamam. Peki Bunu destekleyen yapı unsuru ne? Bunlardan bir tanesi zaman arkadaşlar, zaman. Yani zaman geçiyor, zaman daralıyor. Ödevini bitirmesi lazım, saat geç, bir dışarıda çıkayım oynayayım da istiyorum, babası daha gelmedi. Yani burada bir süre sıkıntısı var arkadaşlar, zaman sıkıntısı var. İşte bu metinde, bu parçada, bu hikayede çatışmayı, yani derse mi gideyim, dersimi bir an önce bitirsem, oyunumu oynasam ikilemini arkadaşlar destekleyen unsur zaman unsurudur. Saat ilerlemese çocuk rahat edecek. Ya zaten çok vakit var, neyse ben ödevimi yapayım da babam da gelince izin verirse çıkarız falan demiyor. Diyemiyor çünkü babası gelmesi lazım arada bir an önce, artık zaman da ilerliyor. Bir zahmet hava da kararıyor. Tüm bunları zamana bağlayabiliriz. Zamanın hızla geçiyor olması çatışmayı gittikçe destekliyor, güçlendiriyor. Çok iyi bir soru arkadaşlar. Çok orijinal bir soru. Lütfen bu soruyu unutmayın. Cebinizde kalsın. Çatışma ile ilgili bir soru sınavda çıkacak inşallah. Peki hocam, ikinci soruya gelelim, çok uzatmayalım. Bu parçada kullanılan anlatım biçimi. Anlatım biçimini de cebinize koyun arkadaşlar. Normalde betimleme, ops, öyküleme, tartışma. Vallahi hocam çok güzel yazıyorsunuz. Evet tamam. Açıklama, açıklama. 4 tane anlatım biçimi var ama genelde cevapların öyküleme, betimleme etrafında toplandığını unutmayın arkadaşlar. Sağanak yağmur başladı başlayacaktı. Sapsarı güneşin altında oturmak varken uzun saçaklı bir dükkana sığınmak fikri pek hoş değildi. Hem kıpkırmızı bir yağmurluğumuz da yoktu. Yağmur damlalarını serin serin hissetmeden önce bir çözüm bulmalıydı. Bir olay yok arkadaşlar. Bir hareket yok. Bir devinim yok. Oluş sırasıyla şu oldu bu oldu gibi bir devinim yok. Yani hocam burada sağanak ifadesi, sapsarı ifadesi değil mi? Aman dikkat, saçaklı ifadesi, kıpkırmızı. Ondan sonra serin serin. Bunlar hep böyle anlamı güçlendiren, pekiştiren, biraz daha böyle rengi vesaire katarak betimleyen, sıfat ağırlıklı, çoğu sıfat ağırlıklı kullanımlar değil mi? Aman dikkat, doğal olarak betimleme var, detay var, aman dikkat, sıfatlar fazlaca var. Yani bir durağanlık var, burada hareket yok. Azıcık bir hareket olsaydı bu metni direkt öykülemeye atacaktık. Ama burada kullanılan anlatım biçimi şüphesiz ki hemen kalemimizin rengi değişsin. Betimleme. Var mı soru işareti? Yok arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, adım adım gidelim. Yani bu yazılı videolarını izledikten sonra da hocam vallahi sınavım kötü geçti olmamalı. Olmamalı. Şükürler olsun şimdiye kadar duymadık. Geçtiğimiz yazılı videoların altlarına bakın, yorumlarına bakın arkadaşlar. Duymadık. Yani hocam girdim vallahi kötü geçti. Hiç olmadı. Bu sene inşallah hiç hiç olmayacak. Şöyle hiç hiç olmayacak. Türkiye geneli olacak. İlk defa yapılacak arkadaşlar bu sene. Örnek kitapçık değil de burada biliyorsunuz soru konu dağılımı yapıldı. 10, 11, 12'nin örnek kitapçığı var, soru kitapçıkları var ama 9'un yok arkadaşlar. Şu an sadece kazanımlar var. Kazanımlar ve sonrasında konu soru dağılımı. Yani şuradan şöyle gelir böyle gelir. Doğal olarak ilk defa uygulanacağından birebir kazanımlara bağlı kalacaklarını düşünüyorum. Yani böyle tamamen kazanım dışı mümkün değil bu. Bu mümkün değil. İçiniz rahat olsun. Tamamen kazanım odaklı hazırladım. 2 tane prova arkadaşlar. Bunlar fazlaca yetecek size. Lütfen bunları cebinize koyun. Okuldaki hocamız da tabii ki defterin notlarına hakim bir şekilde sınava girin arkadaşlar. Bu parçadaki bakış açısını Ve parçada kullanılan anlatıcı türünü yazınız diyor. Şimdi bakış açısı dediğimiz zaman ne hatırlıyoruz hocam? 3 tane bakış açısı var. Bir tanesi hakim, ilahi ya da tanrısal diye de biliniyor. Bir tanesi gözlemci, aman dikkat, kameraman bakış açısı olarak da biliniyor. Bir diğeri ise kahraman, yani karakterin kendisinin olduğu değil mi? Anlatıcı türlerine baktığımız zamansa birinci kişi ağzından, üçüncü kişi ağzından olmak üzere iki tane de anlatım türümüz var. Anlatıcı türümüz var daha doğru ifadeyle. Onu görür görmez bir kenara çekildi. Hemen yanından geçti. Daha önce karşılaşmışlardı. Bir oyunda, şurası oyun olsun, bir oyunda beraber yer almışlardı. Bir tiyatro oyunuydu bu. Oradaki rollerinde oldukça hızlı hareket eden bir kişiyi, iki kişiyi canlandırdılar. Çok güzel hocam, eyvallah. Yani ya şöyle bir durum var burada. Bakın, görüyor adam, sadece gördüklerini anlatıyor. Yaptım ettim demiyor. Bir kere kahraman olamaz. Bakış açısına bakalım öncelikle. Hakim olması için aklından geçenleri söylemesi lazım. Yani akşamki bilmem neyi düşünüyordu, yarınki yapacaklarını hayal etti falan. Böyle bir şey olması lazım. Bunlar da yok. Doğal olarak metinde kullanılan bakış açısı gözlemci bakış açısıdır arkadaşlar. Mükemmel. Peki hocam harika. Birinci kişi mi üçüncü kişi mi? Abi yaptı diyor, etti diyor. Ey vatandaş uyan, neyin peşindeyiz? Yaptı, etti, ben gördüm diyor ya. Doğal olarak üçüncü kişi ağzından bir anlatım var. Geldi. Üçüncü kişi ağzından anlatım. Geldim ya da geldik. Birinci kişi ağzından anlatım. Yani ben ya da bizli bir anlatım varsa birinci kişi. Gördüğünü yaptı, etti, gitti diyorsa, o diyorsa üçüncü kişi. İki yok zaten. İki olamaz, mümkün değil. Doğal olarak işte çok önemli iki kazanıma da gönderme yapmış olduk. Bu parçada kullanılan anlatım tekniği. Anlatım tekniği derken hocam neyi kastediyorsunuz? Bakın dikkat arkadaşlar. Mesela iç konuşma, iç monolog diye de geçer. Ya da bilinç akışı mesela. Bilinç akışı da çok fazla kullanılıyor. Genellikle cevap olur bu ikisinden biri, dikkat. Geriye dönüş. Bu da çok iyi bir yöntem arkadaşlar. Geriye dönüş. Onun dışında mesela kişi tanıtımı var. Kişi tanıtımı, olay tanıtımı falan diye de yazarlar bunu. Buna özetleme de diyoruz. Özetleme. Yani bu kişiyi özetleme de olabilir, ayrı bir özetleme de olabilir. O yüzden bunun altına değil de şöyle madde olarak yazarsam daha tatlı olur. Özetleme diye şöyle yazayım çünkü ayrı bir konu özeti de geçebilir. Genelde kişiyi anlatır, bir olayı özetler falan fistan. Bu da lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. Gösterme tekniği var, sahneleme tekniği, aman dikkat vesaire vesaire. Çok sağlam teknikler var ama özellikle şu ilk üç genelde sorulur ve cevap olur, haberiniz olsun. Sabahın erken saatlerinde evden çıktı. İşe gitmek için acele ediyordu. Sonra bir an düşündü, bu akşam misafir mi gelecekti? Acaba akşamki maçı kim kazanacaktı? Bir an önce işe gitsem iyi olacak. Annem bize gelecekti sanırım. Peki ya oğlumun ödevleri? Oh be, akşam yemeği kesin hazırdır. İşte bu düşüncelerle işe gitti. Abi bu düşüncelerle gittiğin işten hayır gelmez. Bu düşüncelerle işe gitme. Yat evde dur, gitme artık, adım atma, dışarı çıkma. Bu nasıl bir zihindir? Akşam misafir gelecek mi? Tamam. Sonra maç. Hadi biraz bağlantılı. Annem bize gelecek sonra. Ne alaka? Hadi annen de gelsin. Tamam, kabul ettik. Kayınvalide gelsin de. Oğlumun ödevleri ne alaka? Sen madem misafiri çağırdın, ödevi niye düşünmedin ey vatandaş? Madem ödevi vardı niye misafir? Neyse ya, ortalık karışık kısacası. Burada kafa gitmiş değil mi? Oh be diyor, akşam yemeği kesin hazırdır. Bu mu yani? Şimdi annenin gelmesi var.
Oğlunun ödevleri var, maç var, misafir var, her şey bitti. Akşam yemeğinin kesin hazır olması mı seni rahatlattı ya? Oh be tamam. Vallahi akşam yemeği hazırsa tamam, ödev zaten yapılır canım. Bu mu yani? Bu ne rezilliktir? Bu nasıl bir gidiş geliştir? Bu ne mantıksız bir sıralamadır? İşte mantıksızlığın olduğu, daha akılda kalıcı olması adına kopuk ifadelerin yer aldığı. Mesela annem gelecekti. Acaba evde yer var mı? Ha var, tamam. İç konuşma bu. İçsel konuşma, iç konuşma, iç monolog. Ama annem gelecekti. Acaba evi boyatmış mıydık? Ya sanki bugün biz tatil... Bu tarz birbirinden kopuk mantık ilişkisinin zayıf olduğu iç konuşmalara bilinç akışı diyoruz. Aman dikkat, burada da bilinç akışı kullanılmış. Lütfen cebinizde kalsın. Geldik arkadaşlar 5'e. Bu parçadaki zamirlerin türlerini yazınız diyor. Bulman yetmez hocam. Neyin peşindesin diyor. Bulman yetmez. Bu arada arkadaşlar kanal 1,5 milyona doğru gidiyor. İnanılmaz hızlı büyüyoruz. Abone olmayı unutmayın, olur mu? Aman 9 sınıflar. Bir kendimizi gösterelim ya. Neyse. Zamirlerin türleri. Bilinmez bir ufka bakıyorduk. Onun sözlerini düşündük. Onun derken bu bir kişi zamiridir arkadaşlar. Aman dikkat. Onun, benim, senin. Bunlar kişi zamiri, bunu biliyoruz. Bu ev onunmuş. Ha, bu ev derken bu sıfattır. İşaret sıfatıdır. Onunmuş derken ha, onun yine kişi. Başka bir şey söyleyecekmiş gibi ha deyip de evet. Ha, bu da kişi ya gibi oldu bu. Bu da kişi tabii ki. Onunmuş, Ahmet'inmiş diyor yani. Kişi tabii ki. Ama içeri giremiyormuş. Ev sahibinin isteği dahilinde de değilmiş. İçinden gelmiyormuş buraya girmek. Buraya girmek derken şura ifadesi, bura ifadesi daha doğrusu işaret zamiridir arkadaşlar. İşaret zamiri, işaret yoluyla bir şeyin yerini tutmuş. Eyvallah hocam. Şimdi başka neler var? Aslında başkası olsa, başkası derken bir başkası canım. Ha, bu da belgisiz zamir arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Belgisiz zamir. Eyvallah. Başka ne hocam? Ama o biraz çekingendi sanırım diyor. O derken Ahmet, Mehmet, Osman yine kişi zamir olarak kullanılmış. Var mı problem? Yok arkadaşlar. Mükemmel bir tekrar, harika bir uygulama budur. Zamir gelecek, kesin gelecek. Zamirleri biz nasıl şifreledik arkadaşlar? Kips. Uyuma lütfen, neyin peşindesin? Kişi, işaret, belgisiz, soru. Evet arkadaşlar, kelime halindeki zamirleri böyle şifreliyoruz. Peki ek halindeki zamirler hocam, biliyorsunuz orada iki tane i var. İlgi zamiri yazayım hatta. Diğeri ise iyelik zamiri. Bunlar aynı zamanda ilgi eki, iyelik eki diye geçtiğinden bunu çok sormuyorlar. Şu kısmı çok sormuyorlar. Haberiniz olsun, kelime halindeki zamirlerin sorulma ihtimali daha yüksek. Onu da kişi, işaret, belgisi, soru yani kips diye şifreledik. Uyuma! Uyuyorsun. Vallahi dalıyorsun ya. Dalma haydi bir canlan hocam. Geldik 6. soruya. Yazım yanlışlarını gösteriniz diyor. Heyecanlıyız hocam. Başlıyoruz. Adresini yazarken aşağı mahalle ifadesini görünce şaşırdım. Mahallenin ne garip adı vardı. Ya mahalleyin M'sini biz ne yapıyoruz? Büyük yazmıyor muyuz Allah aşkına? Mahalle diye yazmıyor muyuz? Evet, aşağı mahalledeki M büyük olacak. Mahalle, bulvar, cadde, sokak, meydan büyük harfle başlar. Gelenekler mutlaka ayrılır. Ne diyor? Mahalle ifadesini görünce şaşırdım. Mahallenin ne garip adı vardı. Sonra binalarımızın yan yana olduğunu öğrendim diyor. Allah Allah. Yan yana ifadesi ikilemedir. Ayrı yazılır ikilemeler. Değil mi? Aman dikkat, iç içe, yan yana, el ele, göz göze, baş başa, diz dize. Ops bu.
Apaçık bir kırmızıya. Allah aşkına ya, bu ne zaman pekiştirmeleri biz ayrı yazmaya başladık? Yani aranızda masmaviyi ayrı yazan var mı? Masmavi. Hayır. Üp ıssız. Hayır. Bembeyaz. Hayır. Pes pembe. Hayır. Doğal olarak apaçığı niye ayrı yazasın? O bir pekiştirmedir. Pekiştirmeler bitişik yazılır. Aman dikkat. Devam. Boyanmıştı binaları. Mehmet dayı mı? Oba dayı dedim mi iş bitti. Dayının D'si doğru bu arada arkadaşlar. Bir altını çizdim ama yanlış gibi algılanmasın. Mehmet dayının D'si küçük olur. Akrabalık adları küçük yazılıyor. Devam. Hemen çağırdım hemen. Daha önce hiçbir şekilde Bismillah yok artık. Hiçbir kelimesi böyle yazılmaz. Çarpıyı koy. Hiçbir bitişik yazılır. Aman dikkat, o kadar da değil. Şekilde göremediğimiz bu komşu nasıl olmuştu da yan binamızdaydı? Gibi gibi gibi. Yazım yanlışları selam olsun. İstediğini soracağım için rahat olsun. Arkadaşlar kanalda sıfır hata kampı var. Sıfır hata kampı. 100 örnek serisi. Bunlara bakarak özellikle bu ikisi. Yazımla ilgili bütün sıkıntıları ortadan kaldırabilirsiniz. Tamam, aman dikkat. Sıfır hata kampında yazım noktalama ses var. Sizi şu an ilgilendiren yazım noktalama boyutu. Oraya bakarsanız harika olur. Geldik arkadaşlar son sorumuz noktalama işaretlerine. Noktalama işaretlerini getiriniz diyor. Yalnız zor bir uygulama. Ben size onu söyleyeyim bak, zor. Zor zor. Ya bunu tam anlamıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane boşluk var. 6'da 6 yapanın alnından öpmek lazım. O kadar sağlam. Yine de bakalım, tamam, beklentiyi artırmayalım. Okuldan çıkar çıkmaz çantasını kontrol etti. Şimdi burada cümle bitti. Tam noktayı yapıştıracaksınız. Eyvallah ama şurada O'nun küçük başladığını görüyorsunuz. Doğal olarak nokta koyamayacağız. Virgül ya da noktalı virgül aklımıza geliyor. İkinci cümleye bakıyoruz. İkinci cümlede virgül varsa noktalı virgül koyacağız oraya. Yoksa virgülle ayıracağız. Yani görüntü şu. İki tane cümle var ve bu iki cümlenin hiçbirinde virgül yoksa ben bu iki cümleyi virgülle ayırırım. Sıralarım. Ama bu cümlelerin herhangi birinde virgül varsa ops noktalı virgül kullanırım. Bunu söylüyorum. Devam. Okula çok bağlı olduğu çantasının boş olmasından belliydi. Ha, burada bir gönderme var. Doğal olarak biz bu ayraç içine ayraç içinde ünlem koyacağız. Parantez içinde ünlem. Yani şöyle bir görüntü olacak orada. Şu. Tamam. Parantez içinde ünlem tam tersini kastetmek için kullandığımız bir ifade. Ünlemden sonra hocam nasıl Ç küçük harfle başlamış? Bu parantez içinde ünlem. Yani eyvah deyip koyduğumuz ünlem değil bu. Parantez içinde koyuyoruz. Bazen bir şeyin tam tersini kastederken bunu kullanabiliriz. Mesela onu ne kadar çok sevdiği parantez içinde ünlem hareketlerinden belliydi o. Hareketin H'si küçük başlar. Çünkü parantez içerisinde, ayraç içerisinde, yani cümlede yokum. Sadece anlamsal bir katkım var demek istiyor orada. Tamam, devam. Boş olmasından belliydi. Cümle bitti. Virgül kullanılmadığına göre ben bu iki cümleyi virgülle sıralamak zorundayım. Belliydi demiş, noktayı koydum. Önce bir duraksadım. Tam nokta koyacağım çantasını diyor. Küçük başlıyor. Şimdi bakacağım virgül var mı? Çantasını açıp tam buraya virgül koyacağım. Zarf fiillerden sonra virgül gelmez. Bir bakalım sıralamış mı? Çantasını açıp içine eldivenlerini koyup açıp koyup zarf fiilleri sıralamış. O zaman ben buraya virgül yapıştırabilirim. Buraya virgül yapıştırırsam burada bir cümle var. Hemen göstereyim şurada cümle. Burası da cümle. Cümlelerin birinde virgül var. O zaman şuraya da noktalı virgül gelir. Yani sıralamamız. En sona da bu arada hemen devam ettiği noktayı da koyalım. Yani noktalama işaretleri şu şekilde sıralanmış. Virgül, Ayraç içinde ünlem, parantez içinde ünlem, nokta, noktalı virgül, virgül ve nokta. Süper hocam, bomba hocam, harika hocam. Arkadaşlar çok iyi iki provayla karşınızda olduk. Yine benim işim belli olmaz. Dayanamam, duramam. Yarın bir başka bir video, ertesi gün başka bir video gelir, belli olmaz. Ama siz bu iki provayı adınız gibi bilin. Çok iyi oturtun. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakmayı hiç unutmayın. Görüşürüz. Kolay gelsin.